Son zamanlarda konut kredileriyle ilgili bazı özel bankaların özel kampanyalar yaptığına dair iddialar olduğunu basından öğrenmiş bulunmaktayız. Bu türde haberleri yakından takip etmekteyiz. Tüm Emlakçılar Birliği'nin özel bir bankayla yapmış olduğu bir anlaşmaya dair genel basında çıkan haberleri analiz ettiğimizde bunun maalesef gerçek olmadığını öğrenmiş bulunmaktayız. Piyasada, genel basında ve sosyal medyada bazı haberler yayınlanmakta. İşte efendim 1.69'dan özel bir bankanın konut kredisi verdiğine dair, işte bu konut kredisinde sınır olmadığına dair, çeşitli aylarda tüketicinin isteğine göre 120 aya kadar vadelendirildiğine dair iddialar, haberler sosyal medyada ve genel basında yer almakta. Biz bunları Demirland Gayrimenkul olarak araştırdığımızda özel banka ile adı geçen özel banka ile yapmış olduğumuz görüşmelerde, araştırmalarda maalesef Kütahya'da böyle bir uygulamanın olmadığını belirttiler. 1.69'dan kesinlikle Kütahya'da şu anda özel ve devlet bankalarından maalesef konut kredisi verilmemekte. Yine o adı geçen özel bankanın yapmış olduğumuz görüşmelerde ve araştırmalarda hatta şunu söyledi: 1.69 olarak kesinlikle böyle bir uygulamanın Kütahya şubesinde olmadığını, işte genel basında çıkan haberler olduğunu, bunlardan bahsettiğimizde kendilerine böyle bir bilgi gelmediğini, 2.11'den 2.89'dan %3'lere kadar dayanan aylık tabii ki bu. Yıla vurduğumuzda da %33 ile %36-37 arasında yıllık faizlerle konut kredisi verdiklerini belirttiler. Hatta adı geçen bu özel banka hanede herhangi bir tapu olursa böyle bir kredinin de mümkün olmadığını söylediler. Şimdi sınırsız olduğunu söylüyorlar. Araştırmalarımızı biraz daha derinden yaptığımızda sözde Emlakçılar Birliği'nin anlaşmalı kurumlarla, anlaşmalı emlakçılarla, anlaşmalı özel bankayla 2000 kişinin bu krediden faydalandığını belirttiğini araştırdığımızda bu 1.69'luk rakamın sadece 650 bin lira olarak sınırlandığını öğrenmiş bulunmaktayız. Tabii ki bu aslında yıllardır beklenen bir uygulama. Siz de yakından takip ediyorsunuz. En son devletin yapmış olduğu politikalarla 0.69'dan uygulanan çok güzel bir kampanya vardı. 0.69'dan faydalanan insanlar konut kredileriyle güzel rakamlarla, yani tüketicinin lehine olabilecek şekilde kredilerle ev sahibi oldular. Bizim yine bunu özel bankalar aracılığıyla, devlet bankalar aracılığıyla tabii ki devletimizin garantisinde, devletimizin güvencesinde böyle düşük faizli konut kredilerini açıkçası emlakçılar da beklemekte, tüketiciler de beklemekte. İnsanlar artık maalesef Ev alırken diyelim ki bir insan 3+1 ev alırken 2+1 evini satıyor, arabasını satıyor. Elinde ne kadar ziyneti, ne kadar mülkü varsa onları bozdurarak, dövizlerini, altınlarını bozdurarak ev sahibi olabiliyor. Açıkçası insanlar çok nadir, çok az böyle birikmiş parasıyla, yatırım amacıyla konut sahibi olan insanlar az. O açıdan devlet garantili konut kredilerini dört gözle bekliyoruz. Burada vatandaşlarımıza, özellikle Kütahya halkına 1,69 gibi böyle insanı cezbeden fakat aslı olmayan, gerçek dışı haberlere itibar etmemelerini, sadece devlet kaynaklı, güvenilir kaynaklardan verilen haberlere itibar etmelerini tavsiye ederiz.